Şu anda bir deprem olsa hazır mısınız? İlk birkaç saniye her şeyi değiştirebilir. Hayatta kalmanın temel kurallarından bahsedelim. 27 Ekim 2025'te Balıkesir yakınlarında büyük bir deprem oldu. Eğer şiddetli bir sarsıntı hissederseniz, unutmayın, panik yapmayın. Yere çökün, başınızı ve boynunuzu koruyun, sağlam bir masa veya yatağın altına tutunarak saklanın. Bu çök, kapan, tutun hareketi hayat kurtarır. Pencerelerden, ağır mobilyalardan veya düşebilecek her şeyden uzak durun. Ana depremden sonra artçı sarsıntılar sık görülür. Bunlar neredeyse ana deprem kadar güçlü ve tehlikeli olabilir. Bu yüzden hasarlı binalara girmeyin ve düşebilecek eşyalara karşı dikkatli olun. Hayatta kalma şansınızı artırmak için evdeki ağır mobilyaları sabitleyin, su, yiyecek ve ilk yardım malzemeleri içeren bir acil durum çantası hazırlayın ve bir aile buluşma planı yapın. Sakin kalın, başkalarına yardım edin ve yetkililerden gelen güncellemeleri dinleyin. Unutmayın, hazırlıklı olmak en iyi savunmanızdır. Güvende kalın.